UEFA gelecek sezon için Şampiyonlar Ligi'nde üç kural değiştirmeyi düşünüyor. Gerçekten önemli değişiklikler olabilir bunlar. Haberi Bild vermiş. Bunlar muhtemelen gelecek. Hadi gelin konuşalım ama önce beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bild'in haberine göre birinci kural en ve en önemli kural uzatma süresinin kaldırılması. UEFA fiziksel yükü azaltmak için uzatmaları tamamen kaldırıp artık yeni eleme turlarında rövanş maçlarında normal sürede berabere biterse direkt penaltılara geçelim gibi bir fikirle gelmiş. Burada özellikle uzun zamandır uzatmalarda iki takımın da yenilmemek üzerine oynaması, dolayısıyla çok da fazla bir aksiyon olmaması, oyuncuların da yorulmasıyla çok pozisyon olmayan uzatmalar izlediğimiz için eleştirilere konu oluyordu. Burada sadece finalde şampiyonu belirlemek için uzatmalar kalsın gibi bir görüş var. Ancak antrenman programları, yani oyuncuların kapasiteleri, buna göre de bir hazırlık yapılması gerekebilir. O kısım nasıl etkiler sadece finalde uzatmalar olması bilmiyorum. Peki neden bu gerçekten iyi olabilir? Çünkü futbolcuların inanılmaz bir yoğun takvimi ortaya çıktı. Ana kanalda buna dair video yapmıştım. Bu sezon seksen tane maça çıkabilecek oyuncular vardı. Dolayısıyla gerçekten maç sayısı çok arttı. Sezon sonuna doğru sakatlıklar artıyor. O yüzden en azından böyle uzatma maçı olan, uzatma süresi olan maçların fikstürden çıkmış olması onları rahatlatabilir. Aynı zamanda penaltılara direkt geçilmesi de tabii ki seyirci için de heyecanı doğrudan arttıracak bir şey. E tabii ki hak edenin kazanmasını görmek isteriz ama biz otuz dakika boyunca en azından bir takım mesela kazanmaya uğraşacaksa abi yetmiş beş doksan arası uğraşsın ve daha enerjikken uğraşsın diye görmek de bence iyi olabilir. Çünkü uzatmalarda gerçekten bir noktada iş baymaya başlıyor. Yani son dönemde aslında <laughs> enteresan bir şey. Mesela Inter Barcelona maçında karar verici bir uzatma gördük. Ancak onun haricinde genel olarak baktığımızda ya da United Lyon maçında muazzam bir uzatma sekansı gördük. Ama belki doksan dakika olsaydı o aksiyonları daha önce de görecektik. Bunu bilmiyorum. Peki neden kötü olabilir derseniz de uzatma dakikaları genelde daha stratejik ve taktiksel bir bölüm oluyor. Yorgun oyuncuların böyle tüm özverisiyle son anlarda mücadele etmeye çalışması gerçekten hani futbolun futbol olduğu duygusunu gösteriyor. Aslında hatta ben şeyde de Inter Barcelona canlı yayında da onu söylemiştim. Ulan adamlar yüz yirmi dakika oynadı ve yorulmadılar. Bizde yüz yirmi dakikalık maçlar olduğu zaman ay oram çekti, ay buram çekti, daha koşamıyorum muhabbetleri oluyor ve gerçekten bitik oluyor ama takımlar Inter Barcelona olduğu zaman orada gerçekten güzel bir şey de çıkabiliyor. Onu da görmüş olduk. Ya da işte Lyon, Manchester United gibi daha sağlam takımlar olduğu zaman, tempo olduğu zaman güzel olabiliyor. E ve yine bazı takımlar ne olursa olsun uzatmayı planın bir parçası olarak kullanabiliyor. Yani daha fizikli bir takım doksan dakikayı bitireyim, uzatmada bakayım, uzatmada ben işi bitireyim diye bakabiliyor. Ona göre tabii ki farklı stratejiler yapmaları gerekiyor olacak. Buradan sonra ikinci kuralımıza geçerken hala abone olmayanları davet ediyorum. İlk sekiz takıma bir avantaj tanınması tartışılıyor. Yeni formatta biliyorsunuz otuz altı takım lig şeklinde diziliyordu. İlk sekiz doğrudan son on altıya gidiyordu. Ancak buradan sonra niyeyse bir ev sahibi avantajı yoktu. Yani son on altı turunda Ev sahibi avantajı oluyordu. Yani ikinci maçı kendi evinde oynuyordu İlk sekizde bitiren takımlar. Sonrasında çeyrek final ve yarı finalde rövanş maçlarını evinde oynama avantajı yoktu. Bunu getirmeyi planlıyorlar. Bütün turlara sirayet edecek şekilde yapmayı düşünüyorlar. Mantıklı olan da bu aslında. Ama burada şöyle bir şey olabiliyor. Fikstür çakışması olabiliyor. Yani hem Inter hem Milan ikisi de ilk sekizde bitirdi diyelim. Dolayısıyla ikisi de ev sahibi avantajını mesela çeyrek finalde aldı diyelim. Dolayısıyla <laughs> çeyrek finalde iki takımın da iç sahada oynaması gerekebilir. Yani birini salı birini çarşamba koysanız bile saatlerden dolayı tam işte yirmi dört saat mi ne bir sınırı var orada U E F A'nın. Dolayısıyla genelde çapraz hafta yapıyor. Yani bir hafta normalde Inter evinde oynarken bir hafta Milan evinde oynuyordu. Çünkü ikisi de aynı stadyumu kullandığı için. Ama burada böyle bir sıkıntı çıkacak. O kuralı birazcık esnetmeleri gerekir eğer bu kuralı getirirlerse. Şimdi örneğin Bayern Münih lig aşamasında üçüncü bitirdi diyelim. Çeyrek finalde rakibi kim olursa olsun rövanşı Allianz Arena'da oynuyor olacak bu avantajla birlikte ve bu sadece yukarıda bitirenler için bir avantaj olacak dediğim gibi. Böylelikle sezon boyunca daha istikrarlı, başarılı gösteren, lig aşamasını başarıyla götüren takımlar ödüllendirilmiş olacak, daha güçlü olacak. Rövanş evde oynamak zaten bence büyük bir avantaj taktik açıdan, psikolojik açıdan ve ilk sekize girme yarışını da birazcık daha fazla kızıştıracak bir şey bence bu. Aynı zamanda taraftar desteğiyle ilk maçta kötü bir sonuç alan takım içeride dramatik geri dönüşler de yaratabilir. Peki neden kötü olabilir derseniz de daha güçlü takımı daha da güçlendirebilir tabii ki bu. Sürpriz yapabilecek böyle underdog takımların yolunu birazcık daha zorlaştırır ama zaten U E F A'nın da istediği şey bu. Yani güçlü olan takım yukarı çıksın. Mesela bu sene City, Real Madrid gibi, Liverpool gibi daha favori gözüken takımların ilk dörde kalamadığını gördük. Yani yukarıdaki dörde kalamadığını gördük. Ama tam tersine yani bu belki imaj açısından çok iyi gözükmüyor. Yani Inter Paris Saint-Germain finali belki isim açısından o kadar fazla cazip gözükmüyor. Ama oyunlara baktığımız zaman iki takım da mesela hak ederek geldi buraya. O açıdan da güzel farklı futbollar görüyoruz. O yüzden de iyi ve kötü yanlara baktığım zaman ben açıkçası iyi olan tarafını daha yukarıda görüyorum. Bir de ülke koruma kuralı üzerinde bir değişiklik planlanıyor. Çünkü ne oluyordu? Eskiden biliyorsunuz gruplarda eşleşemiyorlardı. Son on altı turunda eşleşemiyorlardı. Çeyrek finalde anca eşleşilebiliyordu. E bu sezon yeni gelen formatta evet yine lig aşamasında eşleşemiyordu aynı ülkenin takımları. Ancak playoff turundan itibaren birbirleriyle eşleşebiliyordu. Hatta Paris Saint-Germain'le Brest mesela hatırlayacaksınız son on altıdan önceki turda playoff turunda bu sene eşleşmişti. Paris Saint-Germain de rakibini geçip çok rahat bir şekilde ilerlemişti. E bu da ne oluyor? Fransa'nın ülke puanına olumsuz bir etki yaratıyor. Belki de Brest diğer bir takımı geçecekti. Paris Saint-Germain'le tur atlayacaktı. İkisi birden Fransa'ya puan kaybettirecekti. Ancak bu olamadı. Dolayısıyla bunun üzerine bir değişiklik planlanıyor. Yine çeyrek finale kadar aynı ülke takımlarının eşleşmesini engellemek istiyorlar. Bunu tam olarak nasıl yapacaklarını açıkçası merak ediyorum. Çünkü sonuçta sıralamalara göre yapılan bir durum var ve dokuzuncuyla yirmi dört ya da yirmi üçün eşleştiği senaryoda dokuzuncu da İngiltere'den, yirmi üç de yirmi dördüncü de İngiltere'dense mecburen eşleşme durumu oluyor. Oraya bir istisna koyacaklar ve kura çekimini birazcık değiştirecekler gibi geliyor bana. Tabii ne olursa olsun aynı ülkeden takımların erken eşleşmesi dediğim gibi temsilci sayısını düşürüyor. O ülkedeki e, futbola olan ilgiyi düşürebiliyor. O ülkedeki Şampiyonlar Ligi'ne ya da Avrupa Ligi'ne hangi turnuva derseniz deyin olan ilgiyi düşürebiliyor ve ülke puanı kazanma ihtimalini düşürebiliyor.
Aynı zamanda bu bir Avrupa turnuvası olduğu için de olabildiğince farklı farklı ülkelerin kapışmalarını da görmek heyecan katabiliyor. Sonuçta yani El Clasico'yu her sene görüyoruz ligde, kupada vesaire. Burada da görmeyi verelim gibi bir bakış olabilir. Yani bu arada ben UEFA'nın El Clasico görmeyi kesinlikle isteyeceğini düşünüyorum. Neden kötü olabilir dediğinizde de turnuvanın birazcık doğallığı bozulabiliyor. Yani eşleşmeler sonuçta bir sıraya göre olurken sırayı bozup da başka bir şekilde yaparsanız o bir sıkıntı çıkarabilir. Aynı zamanlarda El Clasico örneğinden devam edecek olursak daha erken turlarda El Clasico görme ihtimalimiz azalır. Ya zaten baktığınızda bir Şampiyonlar Ligi finali yok El Clasico daha önce. Daha önce bir yarı finalde eşleşmişlikleri var. O yüzden de hani onları da çeyrek final öncesinde görememe ihtimali zaten daha da zorlaştırıyor iki takımı yukarı turlarda görme şansını. E, genel olarak UEFA'nın kurallarla ilgili, gele-, gelecekle ilgili düşünceleri bu şekilde. Bence uzatma süresinin kaldırılması güzel olabilir ama uzun vadede yine oraya farklı bir şey gerekecektir diye düşünüyorum. Yani ne yapabilirler bilmiyorum ama penaltı da çok rulet ya. O yüzden orada bir değişiklik <laughs> olabilir bir noktada. Ama her türlü uzatma gerçekten beni de bayıyor. Çok uzuyor, çok uzuyor ve yoruluyoruz yani. Biz de izlerken yoruluyoruz. O yüzden mantıklı diye düşünüyorum. Onun haricinde eğer ki bu formatı zaten beğendiklerini biliyoruz UEFA'nın. Bu sene iyi verim aldılar. E, sürekli güzel maçlar her turda oldu. Dolayısıyla eğer ki böyle devam edeceklerse de burada ilk sekize daha fazla avantaj verme kısmına da, ev sahibi avantajı verme kısmına da kesinlikle katılıyorum. Hatta ben zaten çeyrek finale gelene kadar avantajları var sanıyordum. Çeyrek finalde fikstürü görünce nasıl yani onların ev sahibi avantajı yok muydu diye düşünmüştüm. Sadece playoff'ta ve son on altı turunda bu kural varmış. Ülke koruma kuralı da dediğim gibi yani ülke puanı açısından etkili olabilir ama zaten büyük takımların ülke puanını çok umursadığını sanmıyorum. Zaten ilk dört lig doğrudan götürüyor. beşinci lig bayağı bir takımı yine gönderiyor falan. İngiltere'den bu sene altı takım katılacak. Yani saçma sapan bir noktaya gidiyoruz. O yüzden altı takım mesela katıldı. Hepsi ilk yirmi dörde girdi. Birbirleriyle eşleştirmemeyi nasıl başaracaklar? <laughs> Merakla izliyor olacağım. Ama siz ne düşünüyorsunuz bu kurallarla ilgili? Aşağıda yazarsınız. Gelecek podcastlerde görüşmek için abone olmayı unutmayın.